Ülkemizi, hayatımızı cehenneme çeviren bu açlık ve zulüm iktidarını tarihin çöp sepetine göndermemize iki gün kaldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üçüncü büyük partisi H D P'nin İzmir'deki il binasında Deniz Poyraz kardeşimizi katlettiler. İnadına buradayız. Onun için diyorlar, onun için. Grev yasakladılar. İzmir'de T P I kompozit işçileri grev yasağınızı tanımıyoruz dedi. Onları dize getirdi. Şan olsun İzmirli işçilere. Neden öyle diyorlar? Konser yasaklıyorlar. O yasakladıkları konserden sonra milyonlar bu meydanda toplanıyor. Onu hazmedemiyorlar. İzmir size boyun eğmez. Anlamadınız mı? Anlamadınız mı? Gençler, hazır mısınız? Delete tuşuna basmaya hazır mısınız? Onlara bir daha küfür ettirmeyeceğiz. Siliyoruz onları. Bay bay Erdoğan, bay bay. Bay bay diyoruz. Duyanlara, duymayanlara bir Cengiz Kurtoğlu türküsü tutturmuş. Biz de ona diyoruz ki aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Sana güle güle tek adam, güle güle. O yoksulun sırtından doyan doyana düzeninize on dört Mayıs akşamı son veriyoruz.
Umudu bizde olan halkların, emekçilerin umudunu, değişim inancını alarak, biriktirerek onun tek gücü, tek alternatifi, tek cephesi olarak geldik. O yüzden bu emek hepimizin şimdiden başarı, kazanç hepimiz için kutlu olsun.
O resmin arkasında büyük mücadeleler, büyük tarihler var. Ama bir kez daha, bir kez daha Türkiye toplumuna nereden, hangi inançtan, hangi düşünceden olursa olsun demokrasiyi armağan edeceksiniz.
on dört Mayıs demokrasi zaferine hazır mısınız? Kadın arkadaşlarım, siz de hazır mısınız? Genç arkadaşlarım, sizler olmadan olmaz. Sizler hazır mısınız? Dayıkno, hoş amadene. O halde ne diyoruz? Bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kılıçdaroğlu'na. Hep birlikte diyelim mi? Bir oy, bir oy, bir oy partimiz, bir oy. on dört Mayıs günü elinizdeki mührü burada vahşice katledilen Deniz Poyraz için kullanacak mısınız?
Sevgili dostlar, sevgili halkımız, evet İzmir'den bütün Türkiye'ye mesajlarımız var. Mesajlarımız, demokrasi mesajlarımız var. Özgürlük mesajlarımız var. Gündoğdu Meydanı'ndan eşitlik mesajlarımız var. Gündoğdu Meydanı'ndan barış mesajlarımız var. Bu mesajları buradan birlikte haykırarak Türkiye'nin her yerine bir selam olsun. Buradayız, birlikte kazanacağız, birlikte.
Bu karanlık dağılacak. Bu karanlığı bizler birlikte dağıtacağız. Diyarbakır, İzmir, İstanbul, Van, Ankara, Mardin birlik olacak. Bu iktidarı gönderecek, bu düzeni değiştirecek. Evet kardeşlerim, bu seçimlerde iki hedefimiz var diyoruz. Biri bu zalim iktidarı göndermek. Evet, bu iktidar talancı, soyguncu, yalancı, sömürücü bir iktidardır. Bu iktidar A K P M H P ittifakı halklara düşmandır, emekçiye düşmandır, eşitliğe, özgürlüğe düşmandır. İşte biz de bu zalim iktidarı göndermeye kararlıyız. on dört Mayıs'ta bir oy bu iktidarı göndermek için, bir oy Yeşil Sol Parti meclise en güçlü şekilde göndermek için.